Bir dizi izledim ve çok beğendim. Hemen dedim gelip size anlatmalıyım ki sizler de bu diziyi izlemelisiniz. Gain'in yeni dizisi Fer. Son yıllarda dijital platformlarda üretilen en sahici kadın hikayelerinden biri. Başrollerini Melisa Sözen ve Ertan Saban paylaşıyor. Senaryosu ise Devin Özgür Çınar'a ait. Diziye geçmeden önce Devin Özgür Çınar'la ilgili bir şey söylemek istiyorum. Üniversitede öğretmenlik okumamda en büyük sebeplerden birisidir kendisi. Hayat Türküsü dizisini hatırlayanlar var mı? Yaşımız da ortaya çıkacak ama. Zaten onun senarist olduğunu öğrenip Melisa Sözen'in de başrol olduğunu öğrenince diziyi kesinlikle izlemem gerekiyordu ve hemen izledim. Fer, parlaklık ve aydınlık demek. Neden bu ismin seçildiğini ilk bölümden anlayabilirsiniz. İlk bölümün son sahnesinden anlayabilirsiniz. Dizi iki çocuk annesi Dilek'in hikayesi etrafında gelişiyor. Eşinden ayrılmış ama henüz boşanamamış, hayatın yükünü tek başına taşımaya çalışan bir kadın. Geçinebilmek için korsan taksicilik yapıyor. Böyle bir mesleği ilk defa bir kadında gördük. Bence bunu yapan bir sürü kadın var ve bunu ilk defa izliyoruz. Bir gün arabasına bir müşteri alıyor. Aldığı müşteri de Ertan Saban, Şadi rolündeki bir iş adamı. Hayatı bambaşka bir yöne sürükleniyor. Melisa Sözen Dilek karakterini çok güzel canlandırmış. Ben zaten kendisini çok seviyorum ama o karakter çok ona oturmuş bence. Çünkü hem kırılganlığını hem direnme gücünü aynı anda taşıyan bir performans sergiliyor. Karakterin yorgunluğu, öfkesi, umudu, umutsuzluğu, korkusu ve beden dilinden okunuyor. Ertan Saban ise Şadi rolünde hem tehdit edici hem de çekici bir gri alan karakterini canlandırıyor. Ve onu izlerken hem ona güven duymuyoruz hem de onun hikayesini çok merak ediyoruz. Ve dizinin yan karakterleri. Dilek'in hayatındaki o çeşitli baskı unsurlarını temsil ediyor. Aile, mahalle, arkadaş, koca, çocuk, her biri onun hem geçmişini hem de bugününü sıkıştıran farklı bir duvar gibi duruyor. Fer'i özel yapan şey bence konusu ve oyunculuklar değil sadece. Melisa Sözen geçen de Mirgün Cabas'ın bir programına katılmış. Orada şöyle bir şey söylüyor. Kadınların ele alınış biçimi televizyonda, tiyatroda, sinemada aşk ve acı odaklıydı. Kadın eğer bir dönüşüm geçirecekse aşık olmalıydı. Mağrur ve ağırbaşlı kadınla fettan kadın arasında başka renk yokmuş gibiydi. Platformlarla birlikte kadınların sesi daha çok duyulur oldu. Talep değişti. Kendimiz ite kaka, kimi zaman kadın oyuncular senaryo yazdı. Kimi zaman yapımcılığa yöneldi. Ki bu diziye de baktığımızda bu dizinin başrolü kadın, senaryosu bir kadına ait, yönetmeni kadın. O yüzden bu kadın hikayesini kesinlikle izlemelisiniz. Sıkılmadık mı sürekli aynı şeyleri izlemekten? Dizi şu an Gain'de yayında.